Şuradaki kuşları gördün mü anneciğim? Bak ne kadar güzeller. Bak burada fil de varmış, telefon da varmış anneciğim. Ama bizim evde telefonumuz var anneciğim zaten. Bakayım bir çalışıyor mu? Pili de yokmuş zaten, çalışmıyor. O da çok güzel. Hepsini teker teker inceliyor Ümmü Gülsüm. Bak burada da varmış. Gördün mü? O evdeki davulun var yani, o davulun bir değişiği anneciğim. Bak bu neymiş? Onlar da masal anlatıyor sanırsam. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum ben. Ha bak. Ses çıkartıyor. Mini radyo bu. Bak burada da varmış. Direksiyon, oyuncak direksiyon anneciğim. Gördün mü? Çok güzelmiş. Bakalım başka neler varmış. Hadi bakalım kızım. Bak burada küçük evler varmış arkadaşlar, minik. Onu da mı beğendin? Onun da kapısı açılıyormuş. Ha, bisikletleri gördün mü? Babanla abin diğer tarafta. Gel gidelim. Onlar bakıyorlar. Ümmü Gülsüm babasını arıyor. Babası nerede acaba? Babamız nerede? Babanı buldun mu kızım? Babanı buldun mu?
Üstte iskelet diyor. Dinozor iskeletiymiş.
Bunlardan daha önce küçük şeylerin içine çıkıyor değil mi? Ümmü Gülsüm ailemiz bir kere almıştık parçaları. O kadar da şey bir şey değil yani. Hadi kızım. Evet, iksir yapıyormuş. Kızım çok beğendi bunu. Annem. Evet. Evet varmış gelmiş. Burada da tabancalar varmış. Ümmü Gülsüm hala ne arıyor bilmiyoruz. Evet o buz tuzağından aldık anneciğim. Ümmü Gülsüm sürekli benden istiyordu zaten onu. Aa, Adem'in en sevdiği şeyler. Astronot, uzay mekiği. Adem çok güzelmiş.
Aa, burada da var.
Burada da var. Bunlar çok güzel.
Hadi bakalım. Uzay aletlerini bıraktık, gidiyoruz artık. Tamam, o kendi kapandı kızım. O kendi kapandı. Ümmü Gülsüm, Adem bak. Bak bak bak, burada neler varmış. Gördün mü? Kızılderili kabilesi. Gördün mü kızım? İki kabile. Arkada da var bir tane. Savaş oyuncakları var. Askerler var burada. Çeşit çeşit. Evet, o kocaman.
Anne baksana.
Annem baktım, bakayım ne varmış. Evet, Adem gösterdi onu kızım. Gel bakalım neler varmış başka. Bak dinozorlar varmış. Aa, şuna bakar mısın? Ümmü Gülsüm, itfaiyeci. Adem. Bak itfaiyeciye bak. İtfaiye şeyi, kamyonu, itfaiyeci. Hem de çalışıyor, gördün mü? Su borusu da varmış. Yılanları gördün mü? Aa, yumuşak bu Adem. Gerçek gibi. Sssst. Ümmü Gülsüm. Gel bak böceklere bak gel. Ümmü Gülsüm. Oo, siyah böcek. Böcekleri gördün mü kızım? Korktu korktu. Bırak tamam, istemiyor. Hadi gidelim mi artık? Neyi alacağız? Aa, ejderhaya bak. Küçük. Pokemon var ya, ondan gördün mü Adem? Aa Adem, şuna bak. Ümmü Gülsüm hadi anneciğim. Oo, dev gibi bir araç. Mega araç. Gördün mü? Kocaman ağzı var Ümmü Gülsüm. Burada da var bak, gördün mü? Dişleri var kocaman anneciğim. Bu da küçük araba. Küçük minik. Ümmü Gülsüm arabaları da çok seviyor değil mi annem? Bir bak bana. Ben de seni seviyorum anneciğim. Hadi bakalım.
Tamam.
Bundan istiyor mu?
Bunu açıyor, şap yapışıyor.
Ümmü Gülsüm.